Şimdi başlayalım.
Şey yapın abi, hepiniz başa alın. Hayır.
Durdurak.
Dur.
Başla.
Biraz başa o flexi gir ondan sonra.
Yok yok.
Şimdi Ali de Mehmet.
Kolunda bir saat Emporio Armani, Sanda Adure modelli Muratti, elinde bir tesbih geri var değil mi? Burası mahpus aga, ayıkıyorsun değil mi? Ayağındaki ayakkabısı Nike Fusion, başındaki şapkası Adi Formation, üstündeki eşofman Adidas'ın Porsche.
Hadi Adidas Porsche. Adidas Porsche.
Burası mahpus aga, ayıkıyor mu?
Ayıkıyor mu?
Ofis Pazar Suriçi, Yeniköy Emao, Diyarbakır'ın nefreti baş tacı hey yo, Yeni Pazar Demirtaş, Çay Çilek Metropol. Bunlar Mersin'in aga, ayıkıyor mu? Salı Baba Sanayi, Rüstem Paşa Moni, Karşıyaka Yesek, o köşe başı gençlik, Palu Cumhuriyeti ve Elazığ sevdi. Baba Sultan bura mahpus ayıkımisi.
Abi sayısı
Değnek mi dava şekerim eji gotim aybe, Jimirago kuro vere hedi besse.
<laughs>
Nabe nabe lele hadi herre. Ayık nabe edeli bederi mahpuse. Ez çuçun bira kefsinin, bana hol inşallah bira rahat kena. Çivi çiniyor bira ne var la orada. Ayıkıyor mu bu da mahpustaki zadaca.
Mapustaki dadaca.
Hapishane maltasında yürüyorum ses yok. Başımdaki şapkayı yapıyorum sağ sol. Ol olma demiyorlar çünkü bizde laf çok. Dışarıda kol kola takılırlar bize el boş. İstiyorsan beni buyur al geldi bomba. Zaza hemen patlatırım ağzı bir nefes alam. Anam müsaade etmiş bu gece takıla gaga. Bizi görenler diyecek Mehmet ile Efecan. Gülpınar'a Audi A üçle gazla. Karakoçan'a da gidek yüce bir selamla. Kekliktepe'ye ayık ol orada var nokta. Sıkıntımız yok ama yine mahkumuz aga. Adı künefeden bir künefe ısmarla. Su içmeden künefe akabinde dondurma. Bize Leyla ile Mecnun derler yenge kıskanma. Maşallah diyelim de koyak artık nokta. Polisine kurban olduğum genç, biz yokuz diye sen harbi uçmuşsun. Kanatların çıkmış ise dikkat et, Avcı avını sağlamca vururmuş. Yapıların kara belası Efecan'ız hop bize bela okuyanlar olmuş mikro. Bela kafa tutuyor bu can Mesko, Sürtlere laf edenin ağzını dikiyor. Mimiklerine dikkat et minik bey, sinirlerini almaya da yok gerek. Ağzına kilit vurduk şifren keyfan sayfana Efecan'dan bir çelenk. Biz yaparken bu işimiz yoktuk, şimdi biz varız lütfen yok olun. Bu Efecan'ın sevdasıdır duyun, adam akıllı kendinize iş bulun. Dağdan gelip bağdakini kovuyoruz, İtirazım var diyeni takmıyoruz. Bu kadar Efecan iki bin on dört.
Durdurdum zaten.
Bitti.
Tamamdır.
Flexi girdi lan keke rap bile. Ya.
Değil mi? Daha bunu alanı bile yapmamışız, daha bitirmemişiz.